Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Excel V B A'da veri otomasyon yapılarında kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün iki şekilde veri indirme e, yapısını göstereceğim. Bunlardan bir tanesi, hemen örnek sitemizi açtım. Ne? İş yatırım. Burada Excel'e aktar tarzı ya da başka bir sitelerde e, indir. İşte örnek veriyorum, Word yapısında indir, şu yapıda indir, bu yapıda indir dediğinizde E, bastığınız zaman Excel'e aktar dediğimde gördüğünüz gibi burada bir indirme işlemi yapıyor. Ben bunu Excel V B A'da yapmak istiyorum. Hemen vakit kaybetmeden burada yapıyı kuralım. Unutmamız gereken ilk neydi? Selenium kütüphanesini aktif hale getirmek. Hemen geldim, Selenium'u aktif hale getirdim. Sub örnek diyorum ve hemen bir veri isminde değişken tanımlayıp Selenium WebDriver yapısı kurguluyorum. Sonra yol diye bir değişken tanımladım. İşte varyant tipi olabilir. Ha, bu arada şurayı bir kapatayım. Bu dosyayı masa üstüne ya da herhangi bir yere farklı bir şekilde e, indirmem gerekiyor. Makro içerebilen Excel kitabı şeklinde. Bunu indirmemin sebebi şu. Hemen onu da söyleyeyim. Şurada görmüş olduğunuz yol değişkeni indirilecek dosyanın aslında hangi alana indirilmesi gerektiği ile ilgili kısa bir e, yapı arkadaşlar. Onun için ben bu dosyayı kaydettim. Nereye? Masa üstüne ve masa üstüne indirmesini istiyorum. E, hatta şöyle yapalım. Masa üstüne den ziyade bir tane dosya açalım. Onun içerisine yapalım. Kapatayım şunu. Şöyle yeni klasör diyelim. Örnek dosyamızı bunun içerisine atalım. Yani artık indireceğimiz dosyalar buradaki yeni klasörün içerisine indirilmesini istiyorum. Hemen tekrar açalım Excel dosyamızı. Makro içerebilen açtık. Şimdi yol değişkenini tanımlıyorum arkadaşlar. Diyorum ki this workbook path. Yani bu workbook çalışma kitabı nerede kayıtlıysa oraya kaydet diyorum. Buradaki yol değişkeni kullanım, kullanım amacım bu. Şimdi normal şartlarda veri değişkeninin öncelikle bir start e, ve Chrome yapısını entegre etmemiz, daha sonra da veri get yapısıyla da e, ilgili bulunan linke bağlamam gerekiyor. Ama e, daha öncesinden bunları, eğer ilk bunları yaparsam kod yapısı ilk önce algoritma mantığıyla baştan aşağı o şekilde çalışacağı için e, yapıyı çalıştırmayabilir. Onun için ben öncelikle bir veri değişkenimi set preference diyorum ve download nokta default, yani olduğu gibi indiriyorum.
Nereye indireceğiz? Yani yönü nere olacak? Şöyle kapattım. Virgül yol değişkeninin olduğu yere. Sonra şuraya bir kopyalayayım. Şuraya kadar bir kopyalayalım. Yapıştıralım. Burada sadece upgrade kullanacağız. Yani dosya yapımızı upgrade yapısına getirdik ve bunu doğru olarak döndürmesi gerekiyor. Ee, şimdi başlayalım tekrardan. Veri start diyorum. Daha sonra hangi dosyada başlayacak? Chrome dosyası. Daha sonra veri nokta get boşluk tiremizi açtık. Çift tırnağımızı şöyle kapattık. Şimdi geldik buradaki Excel aktar yapısına. Hemen incele diyorum arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda bunlar birer buton yapısında tanımlanır. Ee, ama bazen de bu şekilde href, e, A etiketi href yapısıyla da kullanılabiliyor. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Sağ klik yapıp ben buranın XPath'ini kopyaladım arkadaşlar. Daha sonra veri find element XPath dedikten sonra şurayı da parantezle kapatalım. Direkt e, yapıyı buraya yapıştırdım ve daha sonra nokta click diyorum arkadaşlar. Yani aslında mouse'la e, click yapma işlemini Excel V B A'da yapmak istiyorum. Kod bloğumuz hazır. Artık bir ha şu, true olacak, pardon. Hı. Şimdi çalıştıralım. Running diyor. Bakalım açıp kapatsın. Dosyayı indirecek mi oraya? Amacım o. Şu anda geldim. Ne yaptı? Tüm hisse diye bir dosyayı iş yatırım sitesinden bu şekilde indirme işlemi yapmış oldu arkadaşlar. Şimdi bunu niye gösterdim? Ee, bu aslında statik bir yapı. Yani e, oraya siteye girip oradan da indirebilirsiniz. Ama bunu daha ilerleyen süreçler içerisinde bir dinamik yapıya e, götürüp daha sonra örnek veriyorum istediğimiz hisseyi bir list box yapısında kurgulayıp e, o kurguyu buradaki e, örnek veriyorum <clears throat> XPath yapısını entegre edip bu şekilde indirme işlemi yapabiliriz. Yani oradan ne seçersek orayı güncelleyip tekrardan buraya e, bir Selenium yapısıyla veri çekme işlemini yapmış oluruz arkadaşlar. Bir diğer göstermek istediğim aslında benim daha fazla kullandığım yapı, onu göstereyim. E, bu table yapısı arkadaşlar. Aslında şu görmüş olduğunuz burası bir tablo yapısıdır. Bunu çok farklı sitelerde farklı tablo yapısında da görebilirsiniz. Ben buraya Excel aktar demekten ziyade yani e, örnek veriyorum. Buradaki H T M L yapısı içerisinde e, buton yapısını aramam yerine Direkt açık olan Excel dosyama şuradaki tabloyu atmak istiyorum. Bunun için şurayı bir silelim. Şuradaki yol değişkenini de silip onun yerine tablo değişkeni oluşturalım. As table element diyor arkadaşlar. Yani H T M L içerisinde table isimli bir element e, bulmaya çalışacağız. Table yapısı H T M L'de, e, eğer bir tablo yapısı kuracaksanız H T M L'de table'la açılır. Hani şudur aslında, table yapısıyla açılır. Daha sonra şu şekilde table yapısıyla kapanarak, e, tabi burada hata verdi ama e, bu iki aralıkta e, etiket yapısı arasında tablo oluşturulur. E, bu daha kolayıma geliyor. Daha sık e, bulunan bir şey aslında bu. Şimdi table elementi kurduktan sonra tekrar veri nokta e, start diyorum ve Chrome yapısına geldim. Daha sonra veri get dedikten sonra site linkini buradan kopyaladım, yapıştırdım, kapattım. Şimdi yapmam gereken şey oradaki tablo yapısını e, XPath'ini, yani tablo yapısının XPath'ini bulabilmem. Tekrar e, şöyle bir açayım. Hatta Excel'e aktar değil de şurada bir yerde açayım. İncele diyelim. Şimdi ilk gördüğünüz gibi çıktı. Nereye çıktı? Table yapısı çıktı. Ama şuranın tamamı içerisinde kullanılıyor. Bakın şöyle gelelim. Şurayı kapat. Class. Şurayı açalım. Burada table yapısı var mı? Sadece e, class yapısını tanımlamış. Şurayı açıyorum. Table. Benim aradığım aslında table etiketi arkadaşlar. Şurada var. Şuradaki table etiketi acaba hepsi mi? Ha, şurası. Şimdi şurası başlık yapısı arkadaşlar. Başlık tablosunu oluşturan alan. Şuradaki tables'a gördüğünüz gibi buradaki tamamını tablo olarak almış. Table e, etiketi içerisine açılmış. İçerisine parametreler yazılmış ve daha sonra kapanmış ve en sonunda da table yapısını, etiketini bu şekilde kapatmış. Geldim, sağ klik yaptım, copy diyorum. Copy full XPath dedikten sonra veri nokta find element XPath diyorum ve yapıyı buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Sonra nokta as table, yani bunun bir tablo yapısını olduğunu belirtiyorum. Ve diyorum ki tablo değişkeni nokta pardon Nokta. Veri mi istiyorsun yoksa bir Excel'e mi göndermek istiyorsun diyor. Ben Excel'e göndermek istiyorum diyorum ve range nereye? A birden başlasın. Bu şekilde kurgulamış olduk arkadaşlar. Şimdi bakalım run diyelim. Ne işlem yapacak? O tabloyu Excel'imize çekebileceğiz mi? Onu göreceğiz. Hata aldık. Nerede hata aldık? Muhtemelen set etmeyi unuttuğumuz için hata aldık. Şimdi set tabloyu buraya e, kuralım. Ondan dolayı muhtemelen hata aldık. Şimdi bir daha çalıştıralım bakalım verimizi tablo, yani sitedeki tabloyu veri halinde çekebileceğiz mi? Şu anda herhangi bir hata almadı. Excel'ime dönüyorum ve gördüğünüz gibi şu site içerisindeki tablo yapısını ben Excel e, dosyama gördüğünüz gibi almış oluyorum arkadaşlar. E, buna mesela bir buton da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir şekilden yalandan bir buton yapalım. İşte nedir? Veri çek diye yalandan bir buton koyalım. Makro atayalım. Örnek bir dedikten sonra. Şimdi bastığım zaman <clears throat> buradaki site yapısını açıp kapatır ve burada bunları indirmiş olur. Hepsini silelim istiyorsanız tekrardan. Şuradan bir daha veri çek diyelim. Bir butona aktarmış olduk. Gördüğünüz gibi bütün verileri Excel'imize bu şekilde tablo yapısından çekmiş olduk arkadaşlar. Ee, tabi buradaki satır ve sütunları düzenleme işlemini Excel V B A'da anlattığım satır ve sütun işlemlerini, e, işte buradaki karakter yapılarını, şurada hata yapılarını e, düzenleyebilir. Ve örnek veriyorum, bunu günlük halde oradaki sitenin tablosundan güncel veri çekişi yapabilirsiniz. Yani kendinize bir şablon oluşturmak istiyorsanız bir e, tablo yapısından veri çekme e, bu şekilde basit yapıda kullanabilirsiniz arkadaşlar.